Audio Jungle.
Yepyeni bir Kayra Online videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız ben her zamanki gibiyim. Ee, şimdi bu videomuzda şöyle bir şey yapacağız. Ben e, dün biraz oynama fırsatı buldum. Yani birkaç saat oynadım. Oyun beni kendine bayağı bağladı. Çünkü yeni bir oyun, keşfetmeye açık. O yüzden sürekli araştırıyorum. Fazla levelle alakam yok ama bir yerleri araştırıyorum. Nasıl daha iyi item düşürülür? Nasıl işte özellikle bu e, şöyle göstereyim. Artı basma taşları çok zor düşüyor. Bunun sebebi de genelde görev yaptığımız için hep kendimizden yüksek veya kendi levelimizde moblarda kasıyoruz. Çok fazla kutu atmıyor. Bunda da aynı Silk Road mantığına gittim arkadaşlar. Silk Road'da nasıl işte dört beş level aşağı moblardan daha çok kutu alıyorsunuz. Bunda da aynı mantık ilerliyor ama bunda dört beş level olmasına gerek yok. Ben şu an yedi levellik moblara geldim ve burada da mob çok seri çıktığı için daha demin bir on dakikada on beş dakikada kırk beş tane artı taşı biriktirdim ve silahımı dokuz yaptım, kıyafetlerimi yedi yaptım. Şimdi burada bir yüz tane daha biriktireceğim. Bütün setimi dokuz yapmaya çalışacağım ki görevleri daha rahat yapabilelim. Yani farm olayı çok hoşuma gitti. En azından bir şeyler yap, yani uğraşmanız gerekiyor. O yüzden şimdi, eee, burada bir farm yapmaya başlayalım. Bakalım bir on beş yirmi dakikada ne kadar taş biriktireceğiz. Bir de ayrıyetten çok güzel çöp item dağıtıyor. bir K, iki K, bazen işte bi-, binek veya pet yemi atıyor. Onlar biraz daha pahalı oluyor. Onları düşürmeye çalışacağız. Çantamız dolduğunda da artık hesabı kitabı o zaman yaparız. O zaman şimdi başlayalım.
The summer's calling. The summer's calling. If the kingdom is overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling.
The summer's calling. As we wait for the smoke to clear and we watch our dreams appear, I know that we can rise together. This vision that we share is ours. Together we can touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find the peace in me. I wanna be, I wanna be, I wanna find myself again. It's always a phase. I wanted to stay. No, you don't understand. I've been losing myself, I've Losing myself. I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find.
Evet, gördüğünüz gibi eşya çantamızı ağzına kadar doldurduk. yüz küsür tane de güçlendirme taşımızı kastık. Toplamda tam otuz dakika oldu. Tabii ben bunu, e, otuz dakika yapmayacağım. Olabildiğince hızlandırıp daha kısa sürede size göstereceğim. Yani otuz dakikada çantamızı doldurduk. yüz tane de güçlendirme taşımızı kastık. Bence bu çok iyi. Yani günde bir saat, bir buçuk saat biraz elleri yoruyor. Bu arada e, mobu seçerken tab tuşunu kullanıyorum. Base atak yaparken de space tuşunu kullanıyorum. Yani tab'la modu se-, mobu seçiyoruz. Space ile base atak yapıyoruz. Aynı şey gibi düşün. Knight Online'da Z R gibi düşün. Bunda da tab space olarak geçiyor. Bu şekilde seri seri kasıldık. Üzerimizde yedi K paramız var. Çünkü artı basarken de bayağı para gidiyor. Şimdi biz bunları komple bir satalım. Bakalım ne kadar para kazanacağız N P C'den. Bir de bu arada bu güçlendirme taşlarının on tanesini de kırk libraya satıyorlar. Yani kırk bin libraya satıyorlar. Yani burada nereden baksanız bir dört yüz bin libralık eşya, e, güçlendirme taşı var. Ama tabii biz bunları artı basmak için kullanacağız. Hadi bir şehre gidelim. Evet, Demirci abiye geldik. Şimdi bunları hızlı hızlı satalım. Ne kadar üstümüze? yedi buçuk. Hemen hızlı hızlı satıyoruz. Artı basmak için de çünkü para lazım. Bunları hemen okutmamız lazım. Muhtemelen bu para yetmeyecek bize. Mecburen gidip biraz daha farm yapmamız gerekebilir. Evet, kırk dokuz K para oldu. Takılara basmayacağız. Çünkü takılar, e, bayağı ezik ama yine de bir beş falan yaparız bunları. Hemen eş, önce bunları bir çıkaralım. Artı yedi. Bakalım geçecek mi? sekiz oldu. dokuz oldu. dokuzda kalacak. Çünkü artı ona denerken itemin kaybolma ihtimali var. sekiz oldu.
Yandı. Yanınca bir geriye düşüyor. Tekrar sekiz oldu. Yine yandı. Yine yedi oldu. Bayağı da para gidiyor. Düştü. yedi. sekiz. sekize bırakalım bunu. Bunu sekize deneyelim. sekiz. Yandı. sekiz. Yandı. sekiz. Ama para kalmadı maalesef. Bizim bayağı bir para kasmamız lazım. Aslında elimizdeki güçlendirme taşlarını satarsak iyi para eder. İsterseniz bir gidelim onun piyasasını araştıralım. Var mı burada satan? Hemen bakalım. Burada yok. Burada var mı? beş tanesini elli beş bin libraya koymuş. Bence çok pahalı. Biz bunun on tanesini elli bin libraya koysak aslında bu ne kadara koymuş? on bin libraya koymuş. Çok uyguna koymuş bu da. Yani kimisi uyguna koymuş, kimisi pahalıya koymuş. Haritada ben tekrardan göstereyim o kasıldığım yeri şu şekilde. Ateş çemberi dediği yer. Şurası zaten kırmızıyla gösteriyor ama siz de kırmızıyla göstermiyor olabilir. Yani bunu sadece burası olarak düşünmeyin. Tek atabildiğiniz moblara gidin. Seri seri tek atarak kestiğinizde zaten bol bol kutu toplayacaksınız. Zaten oyunda çok aşırı bir kalabalık yok normal, e, yakın bölgelerdeki mobların haricinde. Şu kıyafetlerimizi de giyelim. Artı sekiz yaptık. Bunu dokuz yaptık. Ne kadar fark edecek? Yani bir, bir K'ya yakın da fiziksel savunma bir K'yı geçti şimdi. Gayet de güzel. Bu hemen burada kenarda dursun. Biz gidip biraz daha farm yapacağız. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar dinleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.